Kolay gelsin.
Eyvallah Gülsüm Hanım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hepinize selam olsun. Hayırlı günler, hayırlı yarınlar olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Güzel yürekli, güzel takipçilerim. Bizi nereden takip ediyorsanız hepinizden Allah razı olsun. Şimdi görüntü var diyeceksiniz, ses yok. Ben şöyle bir kameramı yanaştırayım. Evet. Celal Bey'le biraz şey yaptık. Şimdi akşama misafirim var. Dedim geri kalanını, şurada kaldı az bir şey. Geri kalanını dedim sen hallet. Ben de bir şeyler hazırlayayım. İşte işlerim var. Dün lahana falan haşlamıştım. Patatesim var. Onları sarma saracağım. Deyip durdum. Herkesin işi var, gücü var çok şükür. İşte bir yerini düzeltmeye çalışıyoruz, bir yerini çıkıyor. O oradan, ben buradan. Gel az 2 dakika sohbet edelim. Gel de. Az dinlen. Celal Bey.
Arabayı boşaltmam lazım Gülsüm Hanım. Az sen sohbetini et de. Arabayı boşaltayım mı?
Celal Bey'e kahve getirdim. Kahvesini içti. Kahvaltıyı da geç yaptık zaten. Ayşe de Eymen'i uyutuyor. Uykusu öğlen saat 1-2 gibi uyutuyor bir. Akşam 9-10 gibi yatıyor. Herkesin uyku düzeni var. Uyku düzenini şaştığı zaman bir daha sıkıntı oluyor. Biz de böyle dedim, bugün de sarmamı sarayım. İşte yanına bir şeyler hazırlarım. Yemeksiz olmuyor ev olan yer. Şuradan biri bir gelenin olsa hazırda bir şey olmak zorunda, yapmak zorundasın. Nereye gidersen git. Ağaçta dibine gitsen ihtiyaç. Önüne gelsin.
Kusura bakmayın değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Herkese selam olsun. Bu halimden çıktık karşınıza. Ben de çalışıyorum. Gülsüm Hanım ev işiyle, ben dışarı işiyle hep beraber bölüştük işleri, paylaştık.
Biraz yardım ettim. 2-3 şey birazını yardım ettim, yukarı attım.
Etti.
Dedim şimdi akşam önü akşam oluyor. Ben de kendi işlerimi yapayım dedim.
Vallahi tıraş bile olamadım ya.
Yorulduk ha. Sabahtan beri hırıl hırıl çalışıyoruz valla. Çalışmayınca da olmuyor. Mücadeleye devam.
Kalbi gönlü güzel insanlar. Nereden izliyorsanız hepinizden Allah razı olsun. Öncelikle Rabbim ne muradınız varsa onu versin.
Amin. Allah daha çok versin böyle. Havalar da serinleşti ha.
Yağmur havası var havada.
Vallahi.
Anamın da tam zamanında yıkamışız şeylerini.
Evet. Şu odun ananı da yaptık da şu odunu bir an önce hemen halletseydim.
Bunlar,
Az bir şey kaldı. Vallahi.
sen onları hallet ben.
Şurası kaldı. Burayı da bir halletsen. İşte buranın üstünü falan örteceğim. Buranın önlemini almamız lazım. Çünkü yağmur yağdığı zaman bir de güneş gördüğü zaman o odun uyuyor. Ondan sonra yaktığın zaman hiçbir şey olmuyor.
Çürüyor yani.
Önemi olmuyor. O yüzden bunun da önlemini almamız lazım.
Şu camın önü doluydu mesela. Kestiğimizi orada az bir köşede az bir şeyimiz kaldı görüyorsunuz hemen.
Abi buraya da doluydu işte güzel ama.
Merdiven altlarını doldurduk. Çatıda var yine düzenlenecek işimiz.
Çatı zaten bitmiyor Gülsen.
Bitmiyor.
Çatı dediğin zaman bana bir şeyler oluyor.
Bir onları da rayına oturtsaydık şöyle. Ama akşam oraya ışık yakıyoruz. Öyle yapıyoruz.
Gülsen Hanım. Bundan sonra ne olacak biliyor musun?
He.
Bahçeden odunu getirdin ya.
Gittiğin gibi keseceğim.
Kırgıdan indirdin ya. Anında hemen doğrayacaksın. Böyle getir yık, getir yık, getir yık. Ne oluyor? Çoğalıyor. Ondan sonra insanın gözünde büyüyor. Anladın mı? Bundan sonra yapacağız. Hem makinemiz var.
Hem kuruyor, kuruduktan sonra da kesmesi zor oluyor değil mi?
Evet. Çünkü insan zorluyor. O yüzden beni sen fazla gösterme. Ben böyle hiçbir zaman böyle kamera önüne çıkmıyordum. Bugün nasıl olduysa öyle bir delilik yaptık yani. Kusuruma da bakmayın. Hakkınızı da helal edin. <coughs> Ben şunu bir an önce toparlayayım sana. Sen de içeride işlerini hallet.
He, tamam ben de gideyim şöyle.
<clears throat> Gelen misafirlerimiz de videoya çıkmıyor. Bunda da bilginiz olsun. Yabancı değil. Benim amcaoğulları. Ağaç taşırken falan bana yardım eden amcaoğulumuz.
Efendim.
Yani illa adamı videoya çıkmıyor diye şey yapamayız.
Buradayım kızım. Geliyor.
Herkesin görüşüne saygımızı göstermemiz gerekiyor. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Sağ kolay gelsin.
Ben şuraya Eyvallah, sağ ol.
Ben gideyim.
Sana da kolay gelsin şu an. Dekoru daha bitiremedik. Dekoru.
Dekor yarım kaldı. Evin önleri de perişan kaldı. Bu ayakkabılığımızı beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl olmuş? Vallahi ben çok beğendim. En azından derli toplu oluyor. Yeni model ayakkabılığımız. Son model değil mi?
Aynen. Eski model, eski model.
Eski model, son model. İşimizi görüyor ya çok şükür. Böyle yakından da alayım. Vallahi. Onlar bayağı bir uğraştı. Şimdi şurası da tuğla vardı biliyorsunuz. Kamera açık. Kamera açık. Orası gözüktü mü bilmiyorum. Kamera açık. Yok, şuraya düzenleyeceğim baksana. Şunları da atsaydın ya makinenin içine. Sen o soğan bulgur falan koymuştun ya, patates falan. Onun içine soğanı koy, salçasını koy, pul biberini koy, geliyor hemen. Harmanına. Baharatlarını koy işte, geliyor. İçi hazır olmuş olsun. Burasının meyili güzel olmadığında su oraya birikiyor. Biraz meyili bu tarafa yapması lazımdı ama acele iş. Bakın, yani yapılan hatayı da söylemek lazım. Her zaman diyorum ya. Şeffaf en güzeli. Bakın arkadaşlar. Yani buna da şükür. Ben nizalanmak için söylemiyorum bunu ha. Bu suyu kapatmış geldi. Suyu nereden kapattın sen?
Alttan alttan açalım. Yukarıya.
Buldum buldum tamam. Ayşe burada bir beyaz tas vardı ha. Buradan aşağı ne varsa atıyor Eymen Bey sağ olsun. Vallahi arkadaşlar ister inanın ister inanmayın. Belki bunu 100 kere yıkıyor. Ondan sonra ama dışarısı ya.
Suyu alttan aç, alttan.
Açtım açtım. Açtım. Sonra jeton düştü. Neye? Tuzunu falan attım kızım. Sadece salçasını, baharatını koyacağım. Soğanını doğradım. Bu lahanayı da bir yıka istersen sudan geçsin. Ha, süngeri buradan eksik etmeyeceksin. Bunu ben sorun yapmam. Niye? Uğraştı ya, emek etti ya, emeğe saygı. Ben şimdi bunu böyle ne yapmamışsın, aa böyle böyle desem, şey yapsam, onun da hevesi gidecek. O da istemezdi. Ama sıkıntı değil. Hiçbir zaman dert yapmadım. Buraya devam edeceğim mi? Burayı toplayayım mı Celal Bey? Celal! Burayı toplayayım mı? Devam edeceksin mi?
Devam edeceğim.
Devam mı edeceksin?
Devam edeceğim.
Tamam.
Böyle oldu mu?
Yok hayır toplayayım mı? Şimdi acelesi yoksa, hani acelem varsa toplayacaktım. Vallahi bunu Eymen'in ayağının altına alıyor arkadaşlar, içeri getiriyor. Yukarı çıkıyor. O yüzden şimdi bu tahtalar ona ne lazım, ne lazım değil bilmiyorum. O yüzden de alay gübre bir sürü. Bak yerden çıkıyor.
Nasıl beğendiniz mi? Vallahi ben çok beğendim. Dekor oldu, güzel oldu. Bakın. Tahtadan. Yapılan yere bakın, yapılmayan yere bakın. Süper oldu yeminle. Ben çok beğendim. O biberlerim orada kurudu. O şeylerin üzerlerine, şuralara Allah nasip ederse tabii ki. Allah nasip ederse şöyle köşeli minder yapacağım ama şimdi vaktim de zamanım da yok. Var desem, gitmeden yapacağım desem yalan söylerim. Ne zaman nasip olur onu da bilmiyorum. Her şey zaman, sabır, şükür. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Ben şimdi bunu böyle yapacağım Allah nasip ederse diyorum ama etmeyecek, onu da bilmiyorum. Her şeyi Rabbim bilir. Şuradan da size şey göstereyim. Bakın. Şu kilimi anneannesi Ayşe'ye verdi. Dün işte ırmakta bir şeyler yıkadık. Ayşe'ye verdi. Kızım dedi, onu benden hatıra kullanırsın dedi. Şu paspası da uzun yine mutfağın önüne doğru serersin kızım dedi. Bunu da Celal Bey göz koydu. Divan örtüsü eskiden babam Suriye demiş. Arabistan'a gitmişti. Oradan gelirken getirmişti bunu. Ta kaç zamanlık şey. Onu da o zaman getirmişti. Vallahi hatıra dedi şey yapsın. Celal Bey'i kırmadı. Şimdi ben o paspası alayım, mutfağın önüne doğru sereyim bakalım. O kurumuştur çünkü ıslaktı. Ah işte. Şimdi Zarife bacım olsaydı camda kapak olmayacaktı. O da bu arada buradan gideli beri hep hastanelerde uğraşıyorum dedi. Fizik tedavi görecekmiş. Omuzunda, şu sırtında ağrı vardı. Kireçleme varmış. İşte bacaklarında öyle. Bu sene o da yıprandı. Tekti. Eşi de işi yoğundu. Eşinin de benim de rahatsızlığı. Diyorum her zaman arkadaşlar. Size, Ay Celal Bey kamera açık. Herkese Rabbim sağlığını sineması. Önce sağlık.
Bütün hastalarımıza Rabbim şifa versin. Herkese şifa versin. Ben de sağ olsun. Hiçbir şeyimiz yok. Arkadaşlar. Hadi içeri gidelim. Ayşe başlamış bile. Mesela bir de tatlı kaşığı vereyim. Bir tane kalmış tatlı kaşığı, 6 tane almıştım Ayşe.
Şurada yok mu sebep?
Allah Allah.
Tamam sen onu bana ver.
Bu da buraya oldu güzel. Vallahi.
Kurumuş mu diğerleri?
Diğerleri kurumuş da azıcık daha ıslak.
Anne bir de şu sarmayı tencereye mi koysak ya? Bir daha uğraşmasak.
Yıkadın mı bir onu?
Yıkadım.
Sesi çok yaptı. Sağ olsun Eymen. Bir şey yaptı.
Halletti.
Hallettik etti. Şunu alayım mısın? Şunu şuraya koyayım.
O tencere küçük değil mi?
O saracağımız, pişireceğimizi oğa koyarız. Geri kalanını da şey yaparız, hani dolaba koyarız. Hepsini yiyemeyiz çünkü.
İçi az ama biliyor musun yaprağa göre bence.
Yok. İçimiz nasıl hazırladık arkadaşlar? Patatesi haşlamıştık. Patates, bulgur, pirinç, salça, işte maydanoz yoktu. Maydanoz da katabiliriz. Bol soğanlı, salça, baharatlı, istediğimiz baharatlardan. Lahanamızı da böyle şimdi sarıp bir güzel
Yağı az mı gelmiş anne onun?
şeyini koyarız. Bir tık az gelmiş gibi. Yağ koyduk tabii ki. Biz şimdi analı kızlı sarmamızı saralım. Allah. Bahçeden bir tencere, bir listir bulgurladık. Akşam bitti. Kavurduk, yedik. Lahanası. Ayşe diyor, anne diyor, her şey organik vallahi diye. Sırf diyor içindeki malzemelere para veriyorsun diye. Doğal. Değil mi kızım?
Vallahi öyle. Bahçeden koparan yiyorsun.
En güzeli de o zaten.
Sırf bu lahana için bile kalınır yani.
Bakın o paspasta annemin bir halı dokunmuştuk arkadaşlar. Bunu yıllar önce de söylemiştim videomda. Bu halı iplerinden anam elinde böyle örmüş, zamanında kalan ipleri değerlendirmişti. Ben de anamdan hatıra böyle mutfağımda seve seve kullanacağım bunu.
Ben de aldım.
Görüyorsun.
<laughs>
Annesi, anneannesi Ayşe'ye de verdi tabii ki. Ama da çok güzel oldu. İleriye doğru buraya da bir yeniden buraya ince bir halı çıkması falan kolay olsun diye. Sabır, her şey sabır arkadaşlar. Rabbim mücadele ettikçe veriyor.
Şu büyük bıçağı mı alsak ya? Bu güzel kesmiyor.
Bismillah diyeyim, ben de oturayım. Sen benden ne istedin yavrum? Bıçak mı?
Düzgün bir bıçak.
Ay. Yapraklarını kes, istersen yırt kes demişim ben de.
Ama sen daha iyi yaparsın değil mi? Bence sen daha iyi yaparsın.
Hazır yiyelim hem de. Ama çok tazecikmiş. Mis gibi de kokuyor.
Şunu ortadan ikiye keseyim mi, böleyim mi?
Sen nasıl şey yaparsan.
Diğer türlü de büyük oluyor ya. Kalın oluyor.
Bir Kezban ablan nasıl sarardı sarmayı biliyor musun? Minik minik. Sunay halam da öyle sarardı. Rahmetli, mekanı cennet olsun. Hep dolmayı küçüğünü severdi. Hiç büyük dolma sarmazdı. Kezban ablam da öyle.
Aha.
He, öyle sarardım. O da öyle sarardı. Herkesin yoğurt yiyişi farklı işte.
Ben de yaprak sarmasını yapayım. Aynı bence büyük sarmıyorum ki.
Hı?
Yine büyük değil bence bunlar.
Hepten de babaannen de çört dolması sarardı.
Kalın mı yapardım?
Nasıl sarardı biliyor musun Ayşe? Çört dolması. Bunlar bilenler var mı bilmiyorum. Rahmetlik bu köküyle beraber pancarın şeyinden keserdi. İçine de böyle doldururdu bacağına macağına. Oh, harika olurdu vallahi. Yumruğum gibi dolmalar yapılırdı.
Saplarını mı koyardı içine?
Saplarının arasına koyardı.
Saplarını ben üstüne doğruyorum valla. Ya da altına. Ya da yemek çoksa.
Yemek kapama yaparsın, yemek yaparsın.
Kapama.
Hemen bir saralım, pıkıra da pişsin bir.
Ay hapşırasım geldi ya. Üf, kaçtı.
Sıkmak da güzel değil. Hapşıresim geldi mi hapşıracağım.
Sofrada hiç hapşıramam.
Bak hemen sarmadık ya. Sararmaya dönmüş, görüyor musun? Hemen tazeyken şey yapmak daha güzel.
Bir gün bekledi sadece.
İşte dün yaptık ya.
Dün anneannemle işini görmeye gittik, ondan bekledi.
Yoksa şimdi şey yapacaktık.
Valla anneannem tek başına yapamazdı yani onları. İyi ki de gitmişiz.
Vallahi. Nasıl sevindi?
Ben anneanneme kıyamıyorum.
O da bize kıyamıyor zaten.
Çok seviyorum onu ya.
Bir başka.
Ben de güzel anlaşıyorum onlarla. <laughs> Öyle dedi. <laughs>
Herkesin anası herkese özel kıymetlidir de benim anam bayağı özel kıymetli. Ben çatalımı kaşığımı koyayım.
Hala da sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Sen de şimdi başından kıyas et. Çocuğuna nasıl her şeyin güzeli olsun, iyisi olsun istiyorsun da analar hep öyledir kızım. Bakma bize bazen yanlış gelen şeyler hani sonra ah vah zamanı gelince haklıymış diyorsun. O zaman cahilken anlamıyorsun bazı şeyleri. Sen de o aynı anne baba olunca ancak o E?
Daha iyi anlıyorum. Daha iyi anlıyorsun. Anne olunca.
Hele hele önümüzden kaybolmayınca hiç kıymeti değeri bilinmez hiçbir şey.
Geçen eşek sıpası kaçtı ya.
He.
Saklandı ya, anam adım şey nasıl aklım çıktı ya.
İşte Allah hiç kimseye evladıyla imtihan etmesin, sevdikleriyle imtihan etmesin yavrum.
Bir de bilerek ses çıkartmıyor. Beni görünce de kikir kikir gülüyor. Oyun zannediyor yani. Ben saklanıyorum ya ondan sürekli. Eymen'i yatırdık şimdi.
Yok.
Babama odunla mı vurdu?
He, hiç bilmiyor hiçbir şey böyle. Nerede yaramazlık var onda. Ne yapmak istediğim, ne yap şey yapıyor biliyor musun? Dedesi odun çaplıyor ya, o da kesilmiş odunları geri koyuyor. O da çaplıyormuş güya. Onun gücü yuva yetiyor ya.
<laughs> Yavrum ya. Akıllı akıllı. Çok akıllı. Sabah da kalkmış, üzerini değiştireceğim tamam mı? Direkt sizin yatak odasına gitti. Senin üstünden zıplayıp dedesinin koynuna giriyor.
Allah'ım şimdikiler üniversite okuyup da geliyor dünyaya. Bahtlarını açık etsin tüm evlatlarımız.
Amin anne. Ya çok zor çocuk yetiştirmek ya. Hele bu devirde.
Çok sararmışlarını sarma. Bahçe satın olmadı.
Ne yapacağım onları, yemek mi yapacağım?
Yemek yapmak atar bir şey olmaz. Turşu olur, bir şey olur. Çok sararmışlarını alma.
Sen parçalasan mıydın acaba? Böyle daha çok uğraşıyorsun.
Ben de seninkine eline ayarını şey yapamam diye yapmadım. Ben şimdi hem yırtayım hem sarayım ya.
Yırtılmışken daha kolay oluyor.
Tamam ben sağ yapayım sonra. Yok da öyle sararız yine de.
Şeyler benim kaynanamlar bunu hep bulgurla sarıyor. Yaprak sarmasını bile.
Ha.
Ben ilk defa onlarda yemiştim.
Lahana neyi?
Bulgurla.
Bulgurlu biz de yapıyoruz kızım eskiden.
Ama yapmadık ki biz hiç. Tabii.
Sonra sonra modelleştik sanki pirinciyle şeyle. Hep bulgur. Bulguru yapardık arkadaşlar. Böyle su bulgur koyardık. Üstüne de mısır unu koyardık. İçine mısır unu atardık işte
Onu çok güzel oluyor bak ona. Mısır unu.
mısır unu ne işte içine harmanlardık.
Beyaz unu.
Çiğdemle.